Evet arkadaşlar, şu anda Ağva Yeşilçay Deresi'ndeyiz. Arda ile İpek burada. Çılgınca bir yarışma yapacağız. Yarışmamız başlıyor. İlk önce çevremizi size bir göstereyim. Çevremiz böyle. Arda ve İpek burada. Bahçemiz burası. Yarışma salonumuz, yarışma masamız burası. Salonumuz demişim. Şu anda dışarıdayız. Evet çocuklar, ilk sorumuz geliyor.
Gözlüğümü çıkarayım önce.
Ee, annesi şu anda, evet, gözlüğünü Arda'nın çıkarttık. Bir de Arda'nın saçları gözüne geldiği için İpek'in tacından taktık bir tane. İpek'e de bir tane taç taktık. Yarışmamız başlıyor. Yarışmamız şöyle. Bir. En dağınık oda kimin? Gezmeyi en çok kim sever? En çok kurallara kim uyar? <laughs> Ee, en sinirli kim? Ee, en çok kimi seviyorsun? Oo, annesi, annesi ikisini de seviyor. Keşke Arda'yı sevmeseydin. Yüzü onun çocuğun su oldu. Sıradaki sorumuz. En güzel kim giyinir? <laughs> İlk önce kim evlenir? <laughs> Ama İpek'e haksızlık oldu çocuğa.
Galiba.
En çok kim para harcar? Oo, İpek. <laughs> Evet, en çok hangisi yarışmamızda ikinci bölüm başladı. Yarışmacılar heyecanla bekliyorlar. Birinci sorumuz geliyor. En çok uyuyan kim? En çok kim yemek yer?
Oy.
En çok kim internet seyreder? Derslerini kim daha iyi takip eder?
O ne teyze ya?
En çok en çok kim spor yapar?
Ay.
D- Dışarı çıkarken en çabuk kim hazırlanır?
Ay.
Annesini babasını en çok hangisi seviyor? Anne babasına en çok hangisi yardımcı olur? Ne? İkisi de yardımcı olmuyormuş. Bu yarışmayı kapattık. Herkes böyle yapsın.
Ben yapabilir miyim? Lütfen.